Hepinize merhaba arkadaşlar, newdaynewgame'e hoş geldiniz. Ben Baturay, bugün size Bugün Prison Architect serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öğretmen şeyini de buldum galiba. General Education bilmem ne course falan filan Foundation. Bunu başlatacağım. Knowledge. General Education tamam. Workshop Safety tamam. Allah belanı. Oyun aşağı indi ama oyun video donmadı, hayret. Tamam. Şimdi sıkıntı yok. Her şey rahat, değil mi? Bakayım. Şu görevi alacağım ben. Ee, Grant Cell Block B. Ya da bu mu? Wait, pay money into long term investigation. Finance. Acaba bu bize para kazandırıyor ama para istiyor şu anda. Şu anda onu istemiyorum. Şu anda ben bunu istiyorum. elli kişiyi artıracağım ve para alacağım üstüne. Evet, hemen başlıyorum duvarlarımı çekmeye. Pat. Pat. Buradan böyle duvar çeksem sıkıntı olmaz. Nasıl olsa şey gelecek oraya. Kapı koyacağım. Evet, şimdi şurada bir sıkıntı çıkmadan halletmek istiyorum. Daha önceden planning tool'la yapmadım, üşendim. İnşallah yanlış yapmadan hallederim burayı da. Ki çoğu bitti. Evet. Halledeyim şöyle. Kapı çaldı. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ne yapıyordum? Ben buraları hallediyordum. Evet. Duvarları çekiyoruz. Ve yeni hücrelerimizi, suçlularımızı açıyoruz. Açıyorum. Autosave. Lag yapıyor. Teker teker yaptım onu. Oo. Şimdi bir de su boruları taşımam gerekecek buradan. Hemen o duvarlar yapılacakken onları da yapayım. Elektrik de lazım. Elektrik hmm, buraya kadar lazım böyle. Böyle lazım. Şimdi böyle lazım. Bir de böyle lazım. Da böyle bile lazım olmuş. Keşke olmasaydı. Ben lazım. Bir dakika, burası lazım olmayabilir. Evet. <clears throat> Orası büyük ihtimalle lazım. Su borusu. Su getireceğim. Böyle buraya kadar.
Hmm, tam bu halleder. Su yeter oraya. Objects. Jail door. Orada gidip kapıyı kaldıracağım. Farkındayım. Bunları da koyalım. En azından iki, iki hücreyi açalım. Yatakları da yerleştirelim. Ve bir de bu bölüm workshop açmaya açmak istiyorum. Açmaya çalışacağım diyecektim. Workshop açmak istiyorum ama workshop için param kalmayacak gibi gözüküyor. Hatta burası için bile param zar zor yetiyor yani. Bayağı hop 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 tuzlu bir iş. Hücre açmak. Evet, her tarafın tuvaletini ve her şeyini hazırladım. Şimdi buradan su gelecek, yirmi dokuz metre taşınmayabilir bunu. O yüzden büyük boru geçmek zorunda kalacağım gibi gözüküyor. Nereden? Buradan. Ve ortadan bir yerden bunu böyle büyük boruya, bunu da böyle büyük boruya bağlarsam her şey çözülür. Gelsinler yapsınlar. Elektrikte çok büyük sıkıntı yok. Onun dışında her şey iyi işliyor. dokuz bin param var. Ve günde bin beş yüz para gidiyor. Hiç hoş değil. I need prisoners. Evet, gerçekten de prisoner lazım. Çünkü param bin beş yüz bin beş yüz gitmeye devam ediyor. altı saat içerisinde hırsız alacağım. En azından holding room'da falan beklerler. üç kişilik de yerim var zaten. Kaç tane geliyor? on bir tane geliyor. Güzel. Buraya arttırınca... Aa, bir dakika bakalım acaba şey var mı? Ne olacak? Bu ne? Ha! Allah! Ben de oldu sanıyordum. Work. Work için zaman ayırmam gerekiyor. Ben galiba yiğitlerini bir saate mi düşüreceğim? Yetmez ki o. Work, bir saat work olması gerekiyor. Lock up yerine çalışacaklar burada o zaman. Ne? Evet. Lock up yerine çalıştırırız. Olacak. İsyan isyan çıkmaz. Bir de buradan mı çalıştırsın? İki kere de lock, lock up'a girerler. Şimdilik böyle kalsın. Da, hmm, Açsam mı? Yok, yok, açmayacağım. Ve geliyorlar, geliyorlar ve geldiler. Diğer part gelmeden prison'ları kapatıyorum. Buradaki işçiler devam ediyor ve kendilerini kilitliyorlar. Çok güzel. Mal. Tamam. Ve temizlik yapılıyor. Hücreler ayarlanıyor. Rooms diye cell, cell'leri de açalım şöyle. <clears throat> Evet, buraları da cell diye isimlendiriyorum. Orası açık kalacak maalesef. Burayı da, burayı da, burayı da, oraları da halletsinler. Öyle isimlendireyim. Yanlışlık olsun istemiyorum. Evet, gördüğümüz gibi, gördüğümüz gibi suçlular geldi. Storage, buralar sıkıntı oldu yani. Sınıfa kimsenin gidip geldiği de yok. Work. Work ama kimsenin ilgilendiği yok galiba work'te. Ne olacağım? Time slot. Require education. Five interest. Three interest. Tamam, dur bakayım. Yok, daha hala gelmediler ama. <coughs> Ee, buralar kullanılacak şimdi. Oh tamam. Tamam, sıkıntıdan kurtardım sonunda. Birazcık borca girip buralarda doldurup daha fazla alırsam eğer yok hücrelerimize. Buradaki prisoner'ları holding room'a getiriyorlar yani. Hmm, bir bıçak. Ha, yakaladı. Kim? Solitary'e kimse koymuyor. Allah. Bak. Duşa gidince soyunmanız gerekiyor. Duştan önce soyunmaya başlıyorlar. Manyak bunlar. Evet. Daha duşa gitmeden soyunuyorlar. Burada uyuşturucu bulundu ve kilitlendi. Eller bağlı. Suçlu bulundu. Oo, burada bir yerde iki kapı vardı. Dump. Sanırsam oydu o kapı. Elektrik sıkıntıya hiç girmiyor. Güzel. Çünkü bütün etrafı bataryalarla kaplı, bir zahmet girmesin sıkıntıya zaten. Ee, work one interested. All rooms booked.
Allah. Ben ne yaptım ya? Burada bir şey yaptım ama neyse. Program. Grant, work. Work. Oraya. Oraya. Ya bir, iki, ya dur ya. Bunların ihtiyaçlarını onlara bakacağım. Ona göre değerlendireceğim. Needs. Family. Visitation room burada bomboş duruyor kardeşim. E, telefonları mı var? O telefonlar da bomboş duruyor. Ama bahçede olmaları belki de sıkıntı çıkarıyor. Şuraya doldurup bunu. Ondan sonra freedom. Food. Onu da alıyorlar şimdi. Doldurak clothing. Bunlar zaten sırayla her şey. Policy grants. Progress. Progress. Patient interested. Hmm. Çalışırlarken görmedim. Dur bakalım. Bir work saati gelsin ne olacak merak ettim. Allah, burada kilitli kalmışlar lan. Bak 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 bak. Buradaki duvarı kır. Buradaki duvarı da kır. Bildiğin kilitli kalmışlar. Tam malzeme getiremiyorlar, yapamıyorlar. Evet. Bu zamanında burada ayakta geziniyor bu. Bu, bu sorun mu? Ha, elleri bağlı. Uyuyamıyor mu? Çok az kalmış ya, çıkacak neredeyse. Hatırlıyorum. Serious Suppressed. Oh, çok büyük sıkıntılar dolaşıyor. <clears throat> Çok büyük sıkıntı var burada. Neyse bakalım. Neden şikayetçiler peki bunlar? <coughs> Buradaki her şeyi getirip yerleştirmeleri gerekiyor. Bak yine burada sıkıntı olmuş. Utiliti'de. Burada da var. Buraya giremediği için herhalde. Burada, burada da sıkışmış bir tane var. Object. Soldier var. Bir tane sana, bir tane de sana gerekiyor herhalde gerizekalıları buradan kurtarmak için. Bu ne? Ha, buraya duvar yok.
Brick wall. Nerede? Neresi orası? Burası. Tamam. Her şeye yetmeye çalışıyoruz işte. Evet, boruları da yavaş yavaş koyuyorlar. Kabloları getirecekler. Burada yine sıkışan üç tane gerizekalı işçi var. Object. Jail'da da koyalım. Burada oraya da bir tane solitaire dolduralım ki tamam çıkabilsin oradan. Ondan sonra yine sıkıntımız ne bakalım. doksan dörde çıktı. Cash flow. Bürokrasi ne? Hmm. Şu ikisini açmam gerekiyor ama param yok açmaya. Giden kesilen paradan kesiyor herhalde. Kesilen parayı düşürüyor yani. Kesilen paradan kesiliyor. Buralar niye doldurulmuyor? Yatak matak. Herhalde daha yeni geliyor. Hı. Tuvalet. Yemek geldi mesela. Buraları niye doldurmuyorlar ya acaba? Şu anda sıkıntısı olanlar var mı? Evet, on bir kişi iyi. Baklavalarını söyleniyor. Oo. Zehir bulundu bilmiyorum. yirmi sekiz kişi cezalandırılmış. Buralar niye yapılmıyor? Hiçbir fikrim yok. Acaba elektrik gelmediği için mi göremiyorum diyecektim. Sell diye şey yapmam lazım herhalde onları. Evet, buralar çünkü olmuş herhalde yani. Buralar bitmiş zaten. Hı. Ama kullanılmıyor. Bir part hırsız olabilir mi? Hırsız. Solitaire. Ne? Hmm. Galiba bir part daha mahkum olabilirim. Ama bir dakika ya. elliye çıkarsam yirmi bin para verecek. Bak biz yine bunu kontrol etmeyi unuttuk. Sınıflar kullanılıyor mu? Sınıf büyük ihtimalle kullanılmıyor. Dört diye ayarladım ama program dört tane enteresan. Acaba buradaki deployment'a mı bakacağım? Diyoruz. Yok. Ne?
Burayı nasıl açacağım ya? Biraz kullanmıyor burası çünkü. Work diye hadi bir tane daha verelim. Program. Start. Stop, stop, stop. Bir de bunu başlatmam gerekiyor. Ama niye başlamıyor bilmiyorum. <coughs> Çalışmıyorlar orada. Nedenini çözemedim. İki tane aile bekliyormuş. Niye bekliyorlar? Gelsinler. Prisoner intake. Ve bir part prisoner alabilirim şu anda. Aç. Gelsinler. İki saat sonra sekiz tane geliyor. sekiz tanelik yerimiz var. Güzel. Şuradakilerin hepsi boş. üç, altı, sekiz tane falan yer var herhalde zaten. sekiz tane gelsin. Oraya alsınlar onlar. Work zamanına dikkat edeceğim. Work zamanında ne oluyor merak ediyorum gerçekten. Evet, geldiler. Kapatabiliriz. Eat. Oo, bir sürü aile geldi. Station'a götürüyorlar. Orada ne olduğunu hiç göremiyoruz tabi. kırk bir, tamam. Çok güzel, hücreler tam yatıyor. Evet, gördüğünüz gibi şey, mahkum aldıkça gelen para artıyor. Bu iyi bir şey. Böylece günlük para kaybımız kalktı ortadan. Bunlar yerleşti yerine. Herkes geldi yerine. Ve ne kaldı? Ders, ders zamanını kaçırdık mı acaba? Work, evet. Work. Hadi. Kimse gelmedi değil mi? Kimsenin umurunda değil. Ben burayı çalıştıramadım resmen. Evet. Burada bir sıkıntı var. Work. Hmm. Allah Allah ya. Bu niye böyle bir şey oldu ki ya? Return work. Program.
üç saat mi gerekiyor yani bunun için? Acaba buradan onu mu ayarlamam gerekiyor? Herkes bir yeni, her şeyi bir yeniden ayarlamam gerekiyor galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz saat uyuyorlar. Peki uyku sıkıntıları var mı? Ona da bir bakalım. Yanlışlıkla baktım. Workshop'la kitchen safety ile ilgilenenler var. Ee, reform programs, staff rates, heart rates, weights, income. Evet. on üç günlük, on üç gündür sıkıntı çıkmıyormuş bu arada. Onu da öğrenmiş olduk. Video. Şu iki görevi de bitiremedim. Yani bitiremedim. Nasıl çözeceğim bilmiyorum zaten. Buradan ne yapmam gerekiyor şimdi? Need sleep. Hala sleep'e ihtiyacı olan hayvanlar var. Sleep'ten kısa mı? Shower, eat. Peki. Lock-up'ı bir saat erken alalım. Free time bir saat erken alalım. Work'ü böyle alalım. Böyle alalım. Eat'i bir saat kısalım. Free time verelim. üç saatlik çalışma. Böyle mi? üç saat çalışma oldu. dört saat boşları var. iki saat kilitleniyorlar sadece. Burada da ikişer saat, birer saat yemek zamanları var. sekiz saat uyku. Allah Allah ya. Çözemedim. elli kişiye artırsam bunu. yirmi binimi alsam. Zaten duvarlar hazır. Yemekte sıkıntı oldu mu? Olmadı herhalde. Değil mi? Hey, ne oldu lan? Allah! Ölüm olmuş. Çüş. Yemekte sıkıntı oldu mu dedik. Ölüm oldu direkt. İş saatini arttırmıyor. Yemek saatini kısmam ölümle sonuçlandı.
Ülkeyi veriyorum ben o zaman. Bu ne ya? Lockup'ı tamamen kaldırıyor muyum ben şimdi? Böyle olmaz. Ben bunu düzenleyeceğim de şimdi değil. Şimdi bu şekilde açamam da. O yüzden bu bölümü burada bitireyim. bitireyim. Diğer bölüm ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım abi ben? O, buraya uygun bir program bulacağım. Öğretmen şeyini öğreneceğim. Burada kantinde bildiğiniz ölüm çıktı. O yüzden paramızdan da kestiler. altı bin geldi bugün. Kaza çıktığı için. Buraları tamamen açmam gerekiyor ama param yok. Orayı açıp şey alırsam, mahkum alırsam gelen param artacak. Günlük kaybımız olmayacak böylece. Ama ilk önce şu programı da halletmem lazım dediğim gibi. O yüzden bu bölümü burada bitireceğim. Diğer bölümde bu sorunları çözüp devam etmeye çalışacağım. Serinin devamını istiyorsanız beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.